Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sakallı komşu diyeceğim ben arkadaşlar ben bu oyuna yani. Siz de ne demek istiyorsunuz arkadaşlar onu diyebilirsiniz. Oyunun ismini şu an unuttum ya. Şuraya hemen kutuya atalım. Arkadaşlar oyunu biliyorum. E, çalışalım. Kilitli diyecek. Şimdi arkadaşlar ben az oyunu biliyorum yani. Dur zaten kutuyu götürmüştük ya, çık. Oyunu biliyorum yani arkadaşlar. Hmm. Sadece size göstereceğim. Siz de bunun tarz oyunları şey oynamamı daha fazla istiyorsanız like atabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Anahtarı koridoruna tut diyor. Şimdi şey yapacağız. Buradan hemen şuradan şu anahtarı alacağız. Sonra bunu da kapıyı açacağız. Kutucuk. Kutucuk git buradan. Kutucuk git buradan. Hello Neighbor'a benziyor arkadaşlar oyun azıcık. Pencereye bak diyor. Şimdi arkada pencere olması olacak arkadaşlar. Hmm. Heh, burada. Yes. Burada monitörler var. Ekranlar var. Ha, sakallı komşu dediğimiz adam geldi arkadaşlar. Eve dön ve akşama kadar bekle diyor. Biz de eve döneceğiz. Allahu Ekber. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar akşam mı oluyor ben anlamadım ama eve döndüm. Arkadaşlar oyuna çok reklam giriyor ve ben bu reklamı görünce bir şaşırdım yani. <laughs> Adam aşağı atlıyordu falan. Tamam ne diyor bakalım. Eve girmek için pencereyi kır diyor. Tamam ben hiç pencereyi kırmayla uğraşmayacağım. Arkadaşlar şimdi ilk başta bakır anahtarı almamız lazım. Bu salak komşuya yakalanmayacağız. Komşu nerede bilmiyorum. Sakallı komşu diyeceğim. Sinir edeceğim o komşuyu. Komşu mu geliyor? Evet geliyormuş. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Saklandım. Arkadaşlar. Oradaydı. Abi ödüm kopuyor. Bir de arkadaşlar bir şey öğrenmiştim. Şu elmayı versene bana, yapayım hemen onu. Ver şu elmayı bana, ver. Ya ver şu elmayı. Hı. Şunu öğrendim arkadaşlar. Bakın şimdi geliyorsunuz buraya. Camı bu şekilde kırıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Hoppala diyorsunuz ve buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada sana anahtar çok önemli arkadaşlar. Buradan pil de alabiliriz. Tamam. Şimdi buradan hemen aşağı atlayalım. Buradan hemen kaçalım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Allahu Ekber. Abi geliyor geliyor. Abi önüme çıktı ya, önüme çıktı ya. Ama bakın orada arkadaşlar. Bu ne biçim şey ya? Bu ne biçim iş ya? Şimdi eve girmemiz lazım. Ama onun görmemesi lazım. Açık dursun açık, kaçarız belki. Yukarı çıkıyor arkadaşlar. Onunla beraber mi çıksak? Arkasındayım arkadaşlar şu an. Gördü. Abi gördü. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Nere? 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 Abi, abi şu an çok korkuyorum. Bir yerde adamın evine giremedik ya. Ne biçim iş ya? Arkadaşlar eve girdim. Eve girdim. Yemin ediyorum eve girdim. Şimdi bakın. Yukarı çıkın. Yukarı çıkmamız lazım. Şuradan hemen şu anahtarı ve şunu da almamız lazım. Aşağıda. Aşağıda arkadaşlar. Şurada da polis var. Tamam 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 tamam. Şimdi arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey, buraya çıktık da şimdi bu duyar hemen gelir ya. Buraya çıktık ya arkadaşlar. Buradan aşağı atlayacağız. Geliyor. Burayı kırıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra eğilerek geçiyorsunuz. Sonra buradan bunlar var. Bunları da bu anahtarla açıyoruz. Ondan sonra burada silah çıkıyor. Burada silah çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu silahla var ya onu ne yaparım biliyor musunuz? Aa, bir tane mermisi var şu an. Şu kapıyı açalım. Allah. Arkadaşlar benim beynim yok. Yemin ediyorum benim beynim yok. Aha var. Tamam. Beynim yok arkadaşlar da mermi buldum. Hem de iki tane. Mermisini arkadaşlar pille. Bakın bir tane pil, bunun mermisi. O çalıyor şu an, siren çalıyor. Tamam koş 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 koş. Silah buldum lan, silah buldum. Tamam. Arkadaşlar. Aha. Bunu da aldım. Tamam koş koş koş. Adam geldi arkadaşlar, adam geldi geldi geldi. Yemin ediyorum geldi. Aç kapıyı. Ne var burada? Burada hiçbir şey yok. Koş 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 koş. Arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bunu yapabiliyorsunuz. Gerçekten. Bakın. Oha! Geçtim bakın arkadaşlar, buraya geçebiliyorsunuz. Ve burada bir şey var. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Depo dolu diyor. Hayır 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 hayır. Bakır anahtarı atacağım. Ver bunu bana. Tamam.
Geliyor arkadaşlar, geldi. Şimdi al. Aa, içinden bir şey çıktı. İçinden bir şey çıktı, ben de bunu aldım arkadaşlar. Bilmiyorum ne olduğunu. Pil doldur doldur. Tamam. Arkadaşlar ne çıktığını bilmiyorum, bu ne? Tamam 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 tamam. Hemen eve girelim. Hemen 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 hemen. hemen. Şimdi şey yapacağım arkadaşlar bunu herhalde. Bir tane oda vardı. Evet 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 orada. Ne yaptın lan o? Arkadaşlar. <laughs> Üstüm atladı arkadaşlar, üstüm atladı. Abi abi şu an ödüm koptu. Orada orada orada. Baba bakıyor bakıyor. Durun arkadaşlar, ben size bunu nereye koyacağımı göstereceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapamadım. Arkadaşlar battık. Silahı bırak oğlum elinden ya. Şunu nereye koyacağımızı biliyorum ama adam gitmesi lazım. Hayır eve gidiyor. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bu çok kötü. Adamın arkasındayım, duymuyor. Adamın arkasındayım ve beni duymuyor arkadaşlar. Evet tamam, sen oraya git. Ben de buraya gideceğim zaten. Okey. Şimdi bakın. Burada bura var ya arkadaşlar. Bakın burayla bura aynı. Bakın. Tıklıyorum buna. Bir şey oldu. Bir şey oldu arkadaşlar. Buna tıkladım ve bir şey oldu. Kapı açıldı. Yemin ediyorum kapı açıldı arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Öteki videoda buranın devamı gelecek. Baksanıza neler var. Kayıt odasına geldik. Öteki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.